Peki hocam, migren atağı geldi. Yani şu anda bende migren atağı var. Ne yapmalıyım?
Önceden hissettiniz mi? Bir kısmı auralı migrenler önceden hissedebilir. Yani ne kadar
Evet, bazen diyorlar, şimdi migrenim başlayacak, birazdan başlayacak, yakın zamanda başlayacak.
yani auralı migren dediğimiz grup da vardır.
Değil mi? Evet, auralı grup.
Onun dışında prodromları da vardır. İlla auralı olmasına gerek yok.
Hissederler yani.
Hissediliyor. Yani öncelikle o atak geldiyse geçmiş olsun. Profilaksiyi yapmadınız. O atak yaşanacak ve bu atağın şiddetini azaltmamız gerekiyor. Yani asıl migren tedavisindeki amaç bu atakların hiç yaşanmaması. Geldi o atak. Bir kere ya herkesin bir ağrı kesicisi vardır, basit. Onunla o hissi aldığınız zaman onu alarak başlarsınız. Burada o ağrı kesicinin etki etmesini beklersiniz. Eğer kronik ve çok şiddetli atakları olan birisiyseniz kuvvetle muhtemel 4 ataktan 3 ataktan birisi bizim nonsteroid antiinflamatuarlarla geçmeyecektir. Bir kez sesten, ışıktan uzaklaşmalıyız. Daha sakin, karanlık, gürültünün olmadığı bir odaya geçmeliyiz. Sonra dediğimiz aşamaları tek tek denemeliyiz. Ama bazen öyle şiddetli ataklar oluyor ki yani tüm atakların %2-3 kadarı da maalesef ki acil servislerde yapılan ekstra tedavilerle çözülüyor. Önemli olan bu atağı hiç yaşamamak. Yani prensip az atak, atak olmaması.
Evet. Peki alternatif tedaviler var mı migren için? Uyguladığınız kendi kliniğinizde?
Migren için yani zaten bu guideline'larda geçen botoks ve gon blokajını uyguluyoruz. Bunun dışında akupunkturu uygulayabiliyoruz. Kraniosakral terapi uygulayabiliyoruz. Ozon tedavisi, kupa, bunları destekleyici tedavi olarak uygulayabiliyoruz. Yani biz de 9 kadar alternatif yöntemi uyguluyoruz. Biraz da hani migren tam odur, hastalık yoktur, hasta vardır grubudur.
Evet.
Hangi kişiye, kime, hangisi uygunsa onu seçip, onu tespit edip onunla devam ediyoruz.
Evet.